Ay yayın açıldı. <laughs> Yayından çıkmadığını söylesene. İyi.
Gelen var mı lan?
Ee, göremiyorum.
Burada ne görev var?
Hı? Görev yok ya, öyle atladım.
Şey yirmi sekiz
Ha,
hafif makineliyle yirmi sekiz düşman öldürecek abi abi.
Almışlar.
hafif makinalı şeyi var da.
Sanhok'ta.
Öldürmezsek ne olacak?
yüz yirmi beş V P alan.
Soldan gelen olabilir.
Soldan gelen olabilir, evet. Onun için sola çıkayım. Siz de sağdan bakın.
Ben de şu kayadan tutsam.
Ben hiç bilmiyorum ne yapacağım şu an.
Hop arslan. Ne yapayım diyorum. Drop'a alayım, boş drop'a gelsinler.
Al gitsin.
Nasıl, nasıl fikir ama?
Al. Aha.
Biz benim kavimler. Oğlum hafif makineliyle niye vuruyorsun?
Görüntü.
Adamı kaç kere vuracağım?
Aytekin'miş adı.
Ne?
Aytekin'miş adı. Lan nereye ateş ediyorsunuz?
Şurada öldürdüğümüzün adı Aytekin bilmem neydi.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Hafif makine alan yok mu?
Burada taarruz da var la.
Taarruzda var da onun arkadaş yardım yok herhalde.
Onun için taarruzla öldüm.
Ben hangi, hangisiyse onu, onunla şey yapayım.
Şu hafif makineliği bitirelim arkadaş yardımıyla da.
Ben de ben taarruzu yapacağım. Neyse hafif makinalı alırım bir dahaki oyun ya.
Oo.
Ben
Aynen şimdi artık onu aldım da.
Bende hem hafif var hem taarruz var. Hangisiyse ona geçeyim.
Yok hafif yapalım da abim daha. Taarruz çünkü arkadaş yardım yok sanırım.
Ama R P kartım var. Bas, basar geçerim yani.
<laughs> kartları topladım değil.
Artist misin oğlum?
Kartlar topladım. Bu kez elli tane kart var.
Abi ismini değiştirmemişsin.
Değiş, değiştireceğim yani düşünüyorum.
İsim mi düşünüyorsun?
Evet. Uluyu Fatih yapacağım ismini.
<laughs>
Mavi misin sen? Red Fatih yap bari.
Yok ya iyi, iyi böyle ismi öyle kart dursun lazım olur.
Bence de bende de var bir tane.
Bende iki üç tane var duruyor ya işte. Lazım olursa kullanırsın.
Kartı gönderemiyorum da bize. Niye?
Ne yapacağım ben iki üç tane vardı.
Gitmiyor öyle.
Sen de bize göndersen ne olur sanki?
Allah'ım gitmiyor. Şuradan bootcamp'e doğru gidelim ya.
Çok sakin ya. Tamam mı?
Hmm.
Niye ki? Vektörle ölmüş adama sıkıyorum anasını satayım. Adam adama dokunmuyor bile ya.
Hı.
Taş atsam daha çabuk ölür.
He, sıktın sıktın sıktın. Ben sonra iki mermi değmedi benim.
Aynen.
Öldüm.
Neredesin? Baksa şuradan Kuari'ye doğru mu gitsek?
Sağ sağ tarafa drop düşüyor da.
Oraya doğru gidiyorum.
Bende hiç kit yokmuş.
Ne zaman oldu ki?
Bende de bir tane var lan.
Vallahi ya. Bendeki bu kitsizlik adamı öldürür.
Çatışmaya girecek gibi hissediyorum kendimi ya. Aha adam.
Yukarıdan ses mi duydum?
Adam mıydı lan? Ha, dur oğlum. Aha.
Adam tam Thompson'la sıkıyor oğlum.
Tamam.
Aha gördüm. Evin orada şurada.
Evin içine gir.
Ben göremiyorum bir şey.
Aha solumda ses var. Üstte.
Aldım abi yandakini de.
Ben burada da birisi sıkıyor da. Buradaki bu benim ev, önümdeki eve girdi.
Neredekini aldım ha?
Arkanda birini bayıltmışlar. Şu evin oradaki.
Benim burayı görüyor musun?
Onu görmeye çalışıyorum da.
Tam hemen önümdeki büyük evde.
Karşı yoldaki mi Fatih abi?
Yok yok burada.
Hmm. Karşı yoldaki değil mi?
Aman yarabbi, vektörün gücü adına.
Hı. Bir başka biri yok mu? Bir kişi mi var?
Av. İki kişi ikisini de aldım.
Aldın mı? Tamam.
Hayır abi.
Buradaki adamı lootladın mı lan?
Yukarıdakini mi? Ha.
Bot muydu? Gerçek adam değil miydi? Bot gibiydi.
Ee, ağacın arkaya saklandı.
Yoğurdum oraya saklandı, bir daha vurdum.
Avuk.
Ve almış mı?
Avuk var burada. Ne isteyen varsa.
Drop'u.
Yani bırakacağını zannetmiyorum.
Almış. Hem de boşaltmışlar.
Ha, kit varmış abi.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Kar doksan sekiz var. Şuradan bari içecek alalım.
dört x var isteyen vardı. İki var.
İstemiyorum şöyle.
Tamam lan ne kızıyorsun?
İstemiyormuş adam.
Yani niye zorluyorum?
Artist tabi.
İstemiyorum.
Yanaklık manaklık yok mu? Yok.
Gel ya şu sol taraf bootcamp'e bir bakalım.
Öf.
Geliyor musun?
Evet.
Fatih. Hayırlı yaşa.
Elhamdülillah yarabbim.
Bir yaşa gözü be.
Hep birlikte inşallah.
Sol yukarı çıkıyorum ben.
Niye?
Ben de ya sağdan olmuyor.
Yukarıda, yukarıdan bakacağım.
Çekil önden.
Şu sağ tarafta yoksa. Bootcamp'e inen olmamış mı lan? Kapılar bazıları kapalıymış.
Açık açık. Bunlar açık. Burada yok, buradakiler açık diyor.
Adam mı var?
Hmm. Oralarda pusup bekleyen var mı ki?
Ha, doğru. Yani olabilir. Hadi be adamlar, neredesiniz? Sakın beni öldürün ya.
Çatışma da yok. Vurun Fatih.
Vurun beni. Yeriniz belli olsun. P U B G zaten öldürür sizi. Aha, adam geldi yanıma. Aşağıda.
Aha Fatih abi gitmiş bak.
Fatih abinin ne kaldı? Öldüm ben.
<laughs> Vurun dedin vurdular vallahi. Adamlar yanlış bir şey yapmaz.
Var ya. Aha, Mustafa abi ikimizi de öldürecek ya lan.
Ben ne yapayım?
Ya var ya.
altı x var bunda.
Şşş. Allah'tan şu ses olayı
M yirmi dört var.
istemiyorum ya ben hiçbir şey.
altı x var bir de.
İstemiyorum dedim ya.
Peki abim istiyor. Allah Allah.
Yok ya.
M yirmi dördü alayım neyse.
Kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz iyi.
Niye lan? Sesi keşke artık atmasan. Bootcamp'de adam olsa bizi zaten sıkar.
Lan.
Bu adamlar nasıl gelmiş buraya, görmedik lan anasını satayım.
O taraf. Bunlar ne tarafta?
Hmm.
Arkamızdan mı geldiler? Nereden geldiler? Aha.
Ne?
Adam gördüm.
Aha.
Şurada.
Nerede lan?
Çağırdı.
Eve, eve girdi de. Aha.
Allah çıldırttı mı?
Geri çıktı.
Ne gördüm? Sıkıyorum. Ah be, evin arkasına geçti.
Göremiyorum ki. Lan
Kaçırdım.
Tekti ya.
İçinde.
Evet.
Büyük evde mi küçük evde?
Ay tam tam kıçına sıkacaktım gitti. Büyük evde yaklaşıyorum. Vektörle devam.
Evin şu en köşesinde.
İçeride.
Ee, hangi evde?
O ne kardeşim? O nasıl bir sıkış ya? Şarj, şarjör bitmeyecek gibi sıkışına bak. Nerede lan?
Yot, yattı.
Ya o başka biriydi.
Yolun üstü önüne yattı ya.
Bot muydu?
Büyük ihtimalle.
Bot olmasa vurabilirdik zaten. Bir oraya kaçırdık. Kaldı mı üç kişi?
Oraya drop önceden mi düştüydü lan buraya?
Hmm, bu tarafa biri bir drop şeyi vardı.
Drop kim atmış acaba? A U K var.
Gene mi?
Almışlar da A U K, A U K bırakmışlar.
Aha.
Ne? Fatma.
Şu evde.
Onu bayılttım da. Başka adam var onun. Aha hemen önümde.
Kişi.
Nerede?
Hemen önümdeki kayada, yolun karşısındaki altmış beşteki.
Bak gördüm.
Ama beni başka bir
Sen
O da beni
yerden
hemen benim evimdeki mi?
gördü de dur. Dur dur şurada. Bomba attım bak.
onu öldürdüm. Tek kişi kaldı. Ben de öldüm. Onlar öldü lan, gelin.
Öldü o da. Ha, doğru sağa gelecek. Bombama gitti lan. Benim.
Çabuk hadi, alan gelecek şimdi.
Helal olsun sana.
Geldim de. Senden kaçacağım diye Fatih abi bombanın üstünde bekledim.
Bu aralar iyi bombalıyor ha.
Vallahi değil mi? Acayip bir bomba.
Alıştım bombaya.
Bundaki bombayı da bak.
Şu M yirmi beşi kullanamadım.
<laughs>
Bak M yirmi beş varmış bunda da istemediği kadar var.
Hadi oğlum beni vurun da. Şurada sizi vursun. Hiçbir kişi kalmış da.
Ee, bir kişi kaldı da.
Yok da olabilir.
Fazla ayrılmayın.
Ne güzel vuracaktım adamı, gördüydüm abi kafasını çektiğini.
<laughs> Ama nasıl güzel kımıldamadan duruyordu.
Öyle bir şey He he öyle duruyordu. Bayağı bir yaraladım da.
Şu, ana. Adam burada.
Gördüm.
Evin içinde. Önümdeki evde.
Tam olarak nerede acaba?
Burada burada. Da girme girme.
Girme lan, dur.
Girdim de yok.
Ha şuradadır, dur.
Daldım.
Bir, iki. Ya bu nasıl gitti şimdi?